Başladı her şey okul sıralarında. Bir baktık ki aynı oyunun başındayız aslında. Level atladık, dostluk kurduk. Gece gündüz oynadık, sahne bizim, durduk mu? Bir ekran dünyaya açıldı yollar. Yanımda kardeşim, sırt sırta onlar. Adımızı duyacak herkes yakında. B X S B zirvede, tek takımda. Bex, biz geldik, sahneyi alın. Bex, şampiyon ruhu bizim kanımızda. Bek yayındayız, kırılacak rekorlar. BExutku, BExBerat, bizim oyun bizim zaman. YouTube'da açtık kanallar, herkes izliyor. Düşmanlar karşımızda ama korkup kaçıyor. Strateji bizde, taktikler cebimizde. Her maçı kazanırız, zirvedeyiz biz her yerde. Geceler uzun, zaferler bizim. B X S
Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır. Beklerim gelmez, haykırırım duymaz, ağlarım bilmez, çaresizim çaresiz. Ne yapsam bilmem ki, arkasından gitsem mi? Sonunda ayrılık var, çaresizim çaresiz. Bir gün gelir aşk biter, insafsızca terk eder. Bütün bunların ardından sadece gözyaşı kalır.
Arkadaşlar, sütlü bitti. Çünkü artık seslendirme yok. Seslendirme olmadan siz sevmezsiniz. Seslendirme uygulamasının kullanım hakkı dolduğu için artık video gelmeyecek.